Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Resident Evil sekiz Demo bir oynadık. Ee, yani Village demoyu bitirdik. Sırada Castle e, demomuz var. Kale demomuz var. Ve otuz üç dakika elli dokuz saniyemiz kaldı. Sıra bunda. Bunu da bitirelim. Ee, zaten yedisinde oyun çıkıyor diye biliyorum. Az bir zaman kaldı. Oyunun da tamamen gameplay'ini çekip atacağız. İyi seyirler. Abi PlayStation'daki görüntü kalitesi çok daha hoş gibi ya. Acaba bende mi sıkıntı var? R T X iki bin altmış ekran kartımız var ama. Şöyle küçük bir loot yapalım hemen. Silahımız gene var. Güzel. Yani oyuna direkt silahla başlamak harika bir şey ya. Oo. Şal kiminmiş? Aç abiciğim, aç. Aç. Vaa. Buradan gidelim ya abi. Dur dur dur, ben fareden tiksinirim abi. Çık hemen. Hemen çık, hemen çık, hemen çık. Yani Allah'tan böyle yerlere hani kazara düşmüyoruz ya. Vallahi bak. Selamünaleyküm. Aa, açıldı. Aradan geç, aradan geç. Neden bana koş diye bir uyarı verdin ki yani? Neden bana shift tuşunun koşma tuşu olduğunu <laughs> gösteriyorsun şu anda? Ha, biz buradayız. Tamam, çok güzel. Teşekkür ederim.
Where have they taken Rose?
Oh! En son, en son geleceğim size bir şey takmam gerekiyor galiba. Selamünaleyküm.
Oh, we meet again.
Amcam.
Duke?
Oy tombiş, tombiş seni.
Why are you here?
Where there's coin to be made. <clears throat> And have you found your daughter?
No.
Lan sen ne tatlı bir şeymişsin ya.
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not?
Kalenin maketini de yapmışlar. Bak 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 bak. Köprü mü o, iniyor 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 çıkıyor. İniyor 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 çıkıyor.
Dimitrescu?
The very same. Why don't you take a look? Maybe you'll get lucky. And speaking of looking, care to make a purchase? Welcome, Ethan.
Aç bakayım. Aa. dört yüz. dört bin, beş bin. Bizim beş binimiz var. Aa, yüz elli mermi. Alayım abi, zaten demo değil mi lan? Alamıyor muyuz? Ha. Ha, çokmuş çok. Yo yo, ben bulurum. Tamam, ben bulurum. Craft için galiba bu. Tamam, neyse neyse.
Take care.
Abi biraz İngilizcem olsa çevireceğim de. Aa. Buraya item bulacağız buraya. Şuradan gidelim mi ya? Abi bir şey var ya. Ulan ben açmadım bu kapıyı. Çok güzel. Üst katta biri var. Abi üst katta biri var. Selam. Selam aleyküm. Aldık mı mermiyi? Güzel güzel. Var mı sende bir şey? Bu o şeylerin, vampirlerin gençliği galiba. Ha pardon. Ha, kapı buradaymış. Elektrik lazım bize. Abi. Ya ben nasıl bir yere geldim ya? Burada kapalı. Yukarı. Yukarı çıkacağız abi. Abi bir şey. Lütfen lütfen. Yapma yapma, gözünü seveyim. Ürküyorum ya. Huh.
Aa, buraya çıktık. Arkadan kilitlemişler. Abi köy yeri daha rahattı ya. Sanki burada biraz şey oldum ben. Gerildim burada ya kalenin içinde. Ya niye oynuyorsun sen evin içinde? Rüzgar yok, bir şey yok. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Aa, şaraplar. Evet. Kilitli. Abi. Gümüş, gümüş kurşun lazım bize. Gümüş, gümüş kurşun lazım. Oo abi. Tamam, ben bunu da bir alayım da. Şuraya bir gözü. Lan. Gözü takacağım buraya. Ha. Tabii yüzükle gözü takamayız oraya. Ablacım sen nesin böyle ya? Ya abla! Bokunayım. Aa! Lan ne yaptı? İçime girdi. Bokunayım.
<laughs> I haven't cut open a man in a while. Let me string you up, slice your jugular, and just watch.
Ablam! Aa! Aa! Anahtar yok. Aa!
I can't hold back any longer.
Aa! Saklan, saklan! Aa! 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 Ay! Ay!
You will look one mounted in my hall.
Ay! Allah'ım! Kapıyı açamıyorum. Açamıyorum. Yo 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 yo. Yapma yapma yapma. Bo bokunu yiyeyim, yapma.
Ah!
That's perfect.
Woo! Lan nereye gideceğim? Abi! Oh! Woo! Gelme. Aa! Ablam? Şarapçı seni. Abi boya bak ya. Gözünü seveyim. Kitledi kitledi kapıyı da kitledi. Şarapçılar ya. Bak hele burada oturup şarap içiyorlar hep beraber. Ahlaksız kadınlar. Kitlemiş, arkadan kitlemiş. Ne oldu, sarhoş oldun gittin değil mi? Ulan. Oh. Ya biz bu vampirleri abi normal bir kurşunla öldüremeyeceğiz belli. Öldüremeyeceğiz. Şura kömürler bir tutuşturalım şöyle abi. Tamam. Abi çok karanlık. Ah iyi, fenerimiz varmış. Tuvaletlerine bak adamların, gördün değil mi? Ya eski çağlarda hep böyleymiş işte. Bak bak bak. İşkence aletleri. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Abi. Kim açtı orayı? Abi bu kapı kendi kendine açıldı. Abi ya İngilizcem gerçekten yok ya. Keşke olsaydı herkese bir çevirebilseydim. Abi canlı mı bunlar? Huh. Ha bunlar şeylerin isimleri mi? Mahkumların mı? Çetelesi. Çeteresi, çeteresi. Abi burada bir şey.
Daha yirmi iki dakikamız varmış lan. Eyvah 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 eyvah. Siz köleleri misiniz lan bunların? Abi çok kalabalık. Ah! Ha! Abla! Lan kaç kişisiniz? Allah belanızı sizin ya. Bırak lan! Aa! Bunlar da vampir. Allah'ım mermi. Huu! Mermi mermi mermi. Abi daha var mı ya? Oğlum kapılar açılıyor kapanıyor. Bu nasıl bir yer ya? Abi hala adam var ya. Koçum siz ne yapıyorsunuz? Ha!
Ah! Çok gerildim. Tuvalet herhalde bura. Şeyimiz yok mu ya? Abi ya her yerde bir adam var. Açacak bir şeyimiz yok ki.
I can't believe Cassandra caused all this mess.
Oo, yapma. Yapma yapma. Abla, ablam. Ablam. Ah!
Annoying, aren't you? You're tonight's main dish.
Ablam ben ne yapacağım ya?
<laughs>
Ah!
Squeeze the blood out when they're alive, and it's that much sweeter.
Ben seninle başa çıkamayacağım. Ama gerçekten çok güzel karıymışsın.
Which tools do you prefer?
Çok çok güzel karıymışsın sarışın böyle.
Where are you going, little one?
Ablam. Ablam. Bokunayım. Abi karı dilledi bizi. on beş dakika sürmüş ya. Niye böyle kısa? Keşke iki bölümü birleştirseydik. Abi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum atmayı unutmayın.
Midnight moon rises on black wings. We await the light at the end.
Resident Evil sekiz çıktığı anda e, bizim kanalımızda da olacak. Teşekkür ederim şimdiden.
In life and in death, glory to
Sağ olun.